Merhaba arkadaşlar, e, trigonometri dersiyle devam ediyoruz. E, otuz ikinci sayfada kalmıştık, örnek dörtte. Arkadaşlar videoya başlamadan önce e, videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlgi ve alakanız için şimdiden teşekkür ediyorum. Trigonometrik fonksiyonlarla devam ediyoruz arkadaşlar. Trigonometrik fonksiyonların e, örneklerini çözüyoruz. Ama yine geçen dersin bir hatırlatmasını yapalım. Arkadaşlar bir birim çember çizelim. Evet, bu birim çemberde hangi uzunlukların hangi trigonometrik değerlere denk geldiğini söyleyelim hemen arkadaşlar. Bir alfa açısı çiziyorum arkadaşlar. Bu alfa açısının e, birim çemberi kestiği nokta bitim noktası. Bu noktadan kosinüs ekseni yani x eksenine arkadaşlar dik indirdiğimde bu yatay bileşeni kos alfa, dikey bileşeninin sin alfa olduğunu söylüyorum hemen. Affedersiniz arkadaşlar. Sonra e, y ekseninin sinüs ekseni olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. X ekseni de kosinüs ekseni. Ayrıca x eşittir bir doğrusunun tanjant ekseni olduğunu söylüyorum arkadaşlar. X eşittir bir doğrusu tanjant ekseni. Dolayısıyla bu açının bitim kenarını uzattığımda bu kestiği uzunluğa da tan alfa diyorum arkadaşlar. X eşittir bir doğrusuna da tanjant ekseni demiştik. Arkadaşlar sonra kotanjant eksenini çizelim. Y eşittir bir doğrusu da arkadaşlar kotanjant eksenidir. Bu kotanjant ekseninde açının arkadaşlar kolunun e, kotanjant eksenini kestiği noktanın y eksenine olan uzaklığı da arkadaşlar nedir? Açının kotanjantıdır arkadaşlar. Kot alfa demiştik. Bir de neyi söylemiştik arkadaşlar? Açının sekantını ve kosekantını, hemen onu da söyleyelim arkadaşlar. Şuradan e, bu açının bitim noktasından teğet uzunluk çizdiğimde arkadaşlar hemen çizelim. Teğet uzunluk çizdiğimde şu şekilde çiziyorum arkadaşlar. Bakın teğeti. E, bu uzunluğa arkadaşlar e, ve bu uzunluğa ne demiştik? Hemen hatırlayalım. Buraya dik demiştik. Dolayısıyla bu uzunluk neydi arkadaşlar? bir bölü kosinüs, yani o da sekant alfaydı. Buranın da arkadaşlar kosekant alfa olduğunu söylemiştik bu uzunluğunda. Şimdi bunları tekrar hatırlatacağız arkadaşlar. Bunlarla ilgili örnekler çözerek pekiştirme yapacağız. Ama ilk önce söyleyelim, boyayalım arkadaşlar. Bu uzunluk açının kosinüsüdür. Evet, hatırlatalım tekrar arkadaşlar. Bu uzunluk açının sinüsüdür.
Evet. Bu uzunluk arkadaşlar açının e, tanjantıdır arkadaşlar. Bu uzunluk açının tanjantıdır. Bu uzunluk arkadaşlar açının neyidir? Kotanjantıdır arkadaşlar. Bu uzunluk açının kotanjantıdır. Evet. Bir de arkadaşlar ne var? Sekant ve kosekant var. Onları da söyleyelim. Bu uzunluk açının nedir arkadaşlar? Sekantı. Bu uzunlukta açının nedir arkadaşlar? Kosekantı olur arkadaşlar. Şu uzunlukta açının nedir? Hatta bunu da maviyle gösterelim. Bu da açının kosekantıdır arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili uygulamalar yapacağız arkadaşlar. Hemen bir dördüncü örnekle devam edelim arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bu birim çembermiş. Merkezil birim çember ve e, A, O, A, B, O üçgeni verilmiştir diyor. Alan A, O, C üçgeninin alanı kaç birimdir? Yani bize şu üçgenin alanını soruyor arkadaşlar. Hemen boyayalım isterseniz. Şu üçgenin alanını bulacağız. Peki arkadaşlar hemen buranın bir olduğunu biliyorum. O zaman bu alfa açısının hangi trigonometrik oranını yazarsam O C'yi bulurum diye düşünüyorum. Karşı yani O C karşıdır arkadaşlar. Değil mi? Komşu ise nedir? O B'dir. Karşı bölü komşu dediğime göre açının hangi trigonometrik oranını yazmış oldum arkadaşlar? Tanjantını. O zaman bu uzunluğun tanjant alfa olduğunu söylerim. Peki bu uzunlukta birdir arkadaşlar. Peki A noktasından ben kosinüs eksenine yani x eksenine dik çiziyorum. Peki bu açıda alfadır. Çünkü üçgen ikizkenardır. iki alfa eder bu açıda. E, iki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Bu açıda iki alfa olur. Peki o zaman arkadaşlar şu bana A H lazım. Çünkü üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki. Tabanı bir birim zaten biliyorum arkadaşlar. Bir de bana ne lazım? Yükseklik lazım. Bu yükseklik. Peki A H bölü arkadaşlar A O A dediğimde bu iki alfanın neyini yazmış olurum arkadaşlar? Bu karşı, bu da hipotenüs. O zaman sinüsünü yazmış olurum. Sin iki alfa. O zaman arkadaşlar bunun da bir olduğunu biliyorum. Bunun yerine bir yazarsam A H'ın sin iki alfa olduğunu söylerim. Buranın sin iki alfa olduğunu söyledim. O zaman alan A B O üçgeninin alanı arkadaşlar tabanı bir, yüksekliği sin iki alfa. O zaman bir çarpı sin iki alfa bölü ikidir. Peki bu üçgenin alanından alan B B O C üçgeninin alanını çıkartırsam. Peki bu alanı nasıl bulacağım arkadaşlar? Dik kenarların çarpımı bölü iki. bir çarpı tan alfa bölü iki. O zaman benden istenen taralı alan arkadaşlar sin iki alfa bölü iki eksi tan alfa bölü iki olur. Bunu da ortak payda da sin iki alfa eksi tan alfa bölü iki ile yazarım arkadaşlar. Cevap da sin alfa, sin iki alfa eksi tan alfa bölü iki olur. Kontrol edelim. Evet, doğru arkadaşlar. Beşinci örneğe bakalım. Evet. E, C B uzunluğu yani burası arkadaşlar. Burasıyla neyin? B A uzunluğunun oranı. Buranın oranını soruyor. Peki bu üçgende arkadaşlar hemen boyarsam şu üçgende e, hemen yatayın ve dikeyin, yatayın kosinüs alfa olduğunu söyleyebilirim. Bura kos alfadır. Burada sin alfadır arkadaşlar. Peki A B uzunluğunu nasıl bulurum arkadaşlar? Bu birim çember olduğu için tamamı birdir. O zaman A B uzunluğunu birden kos alfayı çıkartarak bulurum arkadaşlar. A B uzunluğunu buldum. Peki e, bir de arkadaşlar şu uzunluğun ne olduğunu söyleyebilirim. Hemen söyleyelim. Şu uzunluk neydi arkadaşlar açının? E, burası birdi. Bu üçgende arkadaşlar hangi trigonometrik oranı yazmalıyım? Komşu bölü hipotenüsü yazmalıyım. Ko-, o yani O H bölü komşusudur. Hipotenüsü de O C'dir arkadaşlar. Komşu bölü hipotenüsten ben kosinüs alfasını yazmış oldum. Peki O H'ın bir olduğunu biliyorum. O zaman O C uzunluğunun da buna, bunun yerine bir yazarsam arkadaşlar O C'nin de bir bölü kos alfa olduğunu söylerim. Yani bu da sekant alfaydı aslında. Kırmızı uzunluğunda sekant alfa olduğunu biliyorum. Peki B C uzunluğu da o zaman arkadaşlar sekant alfadan neyi çıkartacağım? biri çıkartacağım. Uzunluğu bulmuş olacağım. Peki A B uzunluğu neymiş? bir eksi kos alfa. Bunu yerine yazıyorum. Peki C B uzunluğu yani C B uzunluğu ya da B C uzunluğu da sekant alfa eksi birdir. Sekant alfa dediğim bir bölü kos alfadır. Eksi bir bölü bir eksi kos alfa olur arkadaşlar. Şuradaki payda eşitlemeyi yaparsam buradan bir eksi kos alfa bölü kos alfa gelir. İkinci kesirde budur arkadaşlar. Ters çevirip çarparsam bir bölü bir eksi kos alfa olur. bir bölü bir eksi kos alfalar yani bir eksi kos alfalar sadeleşir. bir bölü kos alfa gelir arkadaşlar. Bu da sekant alfaymış aradığım değer diye söyleyebilirim. Geçelim sıradaki soruya arkadaşlar. Kazanım testi bir. Birinci soruyla devam edelim arkadaşlar.
Hemen O H uzunluğunun yatay olduğunu, yani bu birim çember olduğu için kosinüs alfa olduğunu söylerim. A H'ın da sin alfa olduğunu söylerim arkadaşlar. A H doğru. O H'ın kosinüs alfa olduğu doğru. Peki bu uzunluk birim çemberdir ve bir birimdir. H B uzunluğunun da o zaman ne olduğunu söylerim. Birden kos alfayı çıkartarak bulunacağını söylerim. E, H B uzunluğu da bir eksi kos alfadır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevap bir, iki, üçtür. Geçelim sıradaki soruya. Arkadaşlar burası diktir. Bu y eşittir bir doğrusu kotanjant eksenidir. Bunu bir söyleyelim. Buradaki yirmi dereceyi Z kuralından buraya taşıdım arkadaşlar. Bunlar birbirine paraleldir çünkü T dik. Dolayısıyla yirmi. Peki bana ne lazım? B C uzunluğu lazım arkadaşlar. B C uzunluğunu bulmam için peki ilk önce buranın bir olduğunu söyleyelim. A B uzunluğu da açının kotanjantıdır. Niye? Karşı bölü komşuyu yazmam lazım. Bakın A O bölü A B uzunluğu. O A nedir? Karşıdır. Doğru mu arkadaşlar? Bu da nedir? Ee, peki direkt A B'yi bulalım arkadaşlar. Kotanjantını yazalım. Ee, kotanjantını yazarsam komşu A B, buna komşudur değil mi arkadaşlar? Komşu. Burası ise e, A O da nedir? Karşıdır. O zaman ben açının neyini yazmış oldum? Kotanjantını kot yirmidir. Yani O A uzunluğu da bir olduğu için arkadaşlar A B'nin direkt kotanjant alfa olduğunu, pardon yirmi olduğunu söylemiş oldum. Bura kotanjant yirmi. Aslında ilerledikçe zaman direkt buranın birim çemberse kotanjant yirmi olduğunu söyleyebilirim. Peki şimdi e, O B uzunluğunu bulalım arkadaşlar. Bu dik üçgende Pisagor teoremini e, kullanalım. Hemen kullanalım. O B'nin karesinin birin karesi Pisagor teoreminden yazıyorum arkadaşlar. Ne olduğunu söylerim. birin karesi artı kot kare yirmi olduğunu söylerim. Buradan O B'nin karesi eşittir bir artı kot yirmiyi e, kot kare yirmiyi kos kare yirmi bölü sin kare yirmi yazabilirim arkadaşlar. Orada payda eşitleyelim. Bununla çarptım, topladım. O zaman O B'nin karesinin sin kare yirmi artı kos kare yirmi bölü sin kare yirmi olduğunu söylerim. Peki bu ifadenin bir olduğunu biliyorum özdeşliklerden arkadaşlar. Bunun yerine bir yazarsam O B karenin bir bölü sin kare yirmi olduğunu söylerim. Her iki tarafın karekökünü de alırsam O B uzunluğunun bir bölü sin yirmi olduğunu, bunun da kosekant yirmi olduğunu söylerim arkadaşlar. Peki bu uzunluk ne kadarmış? Kosekant kosekant yirmiymiş arkadaşlar. O zaman bu kısmı da birdir. O zaman B C uzunluğunun da kosekant yirmi eksi bir olduğunu söylerim arkadaşlar. Yani cevabımız ne olur? Denizli olur arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya arkadaşlar. Evet, e, üçüncü soru yine birim çemberde trigonometrik fonksiyonlarla alakalı. Hemen arkadaşlar B noktasından kosinüs eksenine dik çizdim. Burada bir dikdörtgen oluştu arkadaşlar. Peki bu uzunluk sin alfadır. Bu uzunluk da nedir arkadaşlar? Kos alfadır. Peki o zaman C H uzunluğunun da dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşit olduğu için sin alfa olduğunu söyleyebilirim. Peki A H uzunluğu da nedir? Bu x eşittir bir doğrusudur arkadaşlar. X eşittir bir doğrusu tanjant eksenidir. Bu uzunlukta açının tanjantı olur. Tanjant alfa. O zaman bölü tan alfa olur. Benim aradığım değer. Birincisi sin alfa bölü bir bölme işlemini yapıyorum. Tan alfayı da arkadaşlar sin alfa bölü kos alfa yazar. Bölme yaptığım için ters çevirip çarparsam buradaki sin alfalar birbirini götürür. Kos alfa değeri bulunur arkadaşlar. Cevap da Bolu olur. Geçelim sıradaki soruya. Dördüncü soru arkadaşlar. Dördüncü soruda yine birim çemberde nedir? Trigonometrik fonksiyonlarla alakalı B C'nin uzunluğu soruluyor. Hemen O ile B'yi birleştirdim arkadaşlar. Ve bu üçgenin bir ikizkenar üçgen olduğunu hemen söyledim. Çünkü kenarlar bir bir. O zaman bu açı da alfadır. Peki iki için toplamı bir dışa eşittir. O zaman bu alfa ile bu alfanın toplamı burada oluşur ve iki alfa kadardır. O zaman arkadaşlar hemen e, bu birim çember olduğu için B C'nin de sin iki alfa olduğunu söylerim. Yani cevap A'dır. Geçelim sıradaki soruya. E, beşinci soru arkadaşlar. Yine trigonometrik e, oranlar, trigonometrik fonksiyonlarla alakalı birim çemberde. Burası diktir arkadaşlar. Bu eksen tanjant eksenidir. Peki bize neyi soruyor? A C uzunluğunu soruyor. Buranın bir olduğunu biliyorum. Arkadaşlar peki bura bir ise bu uzunluk nedir arkadaşlar? Açının tanjantıdır. Tanjant alfadır. O zaman bu üçgende Pisagor teoremini kullanarak O C uzunluğunu bulalım arkadaşlar. Ee, O C'nin karesi O C'nin karesi eşittir. birin karesi artı tan alfanın karesi olur arkadaşlar. O C'nin karesi bu da bir artı tan kare alfayı sin kare alfa bölü kos kare alfa yazılabilir arkadaşlar. Payda eşitliyorum hemen. bir ile çarptım. Sin kare ile topladım. O C karenin kos kare alfa artı sin kare alfa bölü kos kare alfa olduğunu buldum. Özdeşliklerden kos kare alfa artı sin kare alfanın bir olduğunu söylerim. bir bölü kos kare alfa elde ederim O C'nin karesini. Buradan O C'ni de bir bölü kos alfa gelir arkadaşlar. Karekökünü aldığımda. Bu da sekant alfadır. O zaman bu uzunluğun ne kadar olduğunu buldum. Sekant alfa kadar. Peki bu kısmı ne? bir arkadaşlar. O zaman hemen A C uzunluğunu sekant alfadan biri çıkartarak bulurum. Yani cevap Adana olur arkadaşlar. Geçelim altıncı soruya. Evet, üçgenin alanı soruluyor arkadaşlar. Buranın hemen bir olduğunu söylerim. Bakın bu dik üçgenin nedir? Kenarlarından biri birdir arkadaşlar. Bunu buldum. Sonra da nereyi bulalım arkadaşlar? Bu taba diğer dik kenarda bulursam bu üçgenin alanını bulmuş olurum. Peki açıları taşıyalım. Bu açıya teta diyelim. Bu açı da alfadır. Arkadaşlar bu üçgende hangi trigonometrik oranı yazarsam A H'ı bulurum diye düşünüyorum. A H bölü O H dersem alfa açısının karşısı bölü komşu oranını yazmış oldum. O zaman bu da arkadaşlar nedir? Tan alfadır. Buradan O H'ın da bir olduğunu biliyorum. O zaman A H'ın nedir? Tan alfa olduğunu söylerim uzunluk olarak. Bura tan alfaymış arkadaşlar. O zaman üçgenin alanı A O H dik üçgeninin alanı arkadaşlar ne olur? bir çarpı tan alfa bölü iki, yani cevabım da Bolu olur. Geçelim arkadaşlar son iki sorumuz. Evet, yedinci soruya bakalım. Aşağıdaki koordinat düzleminde O merkezli birim çember verilmiştir. Güzel arkadaşlar, birim çember. Peki buradaki açı kaç derecedir? doksan derece. O zaman buraya yirmi derece kalır arkadaşlar. yüz on derece verilmiş soruda. Peki buradan hemen kosinüs eksenine dik çizerek bir dik üçgen oluşturdum. Yarıçapın bir birim olduğunu biliyorum. Buradaki trigonometrik oranı yazarak bu uzunluğu bulacağım. O zaman bu açının nedir arkadaşlar? Yatay olduğu için ya da buraya e, P'de şöyle düşün. E, yirmi derecenin komşusu O P, Bu komşudur arkadaşlar. Komşu. E, hipotenüsü de arkadaşlar O H'tır. Ve ben neyi yazmış oldum? Komşu bölü hipotenüsü. Yani açının neyini yazmış oldum? yirmi derecenin kosinüsünü yazmış oldum. Kosinüs yirmiyi. O zaman O H'ın da bir olduğunu biliyorum. O P uzunluğunun buradan kos yirmi olduğunu buldum. Peki burası kos yirmi. Burası da aynı benzer şekilde sin yirmidir. Peki bunlar uzunluktur arkadaşlar. Koordinat yazarak yazarken bu nokta üçüncü bölgede. O zaman e, hem apsisi hem de ordinatının önüne eksi getireceğim. Eksi kosinüs yirmi, eksi sin yirmi olur. Bize ordinatını soruyor arkadaşlar. Yani bunu soruyor. O zaman cevabımız ne olur arkadaşlar? Eksi e, sin yirmi olur. Evet arkadaşlar, hemen sıradaki soruya geçelim. Evet. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde O merkezli birim çember ile bir kenarı x ekseni üzerindeki kare verilmiştir diyor. Güzel. Şimdi arkadaşlar hemen artık daha pratik yazabiliriz değil mi? Yazalım isterseniz. Buranın hemen ne olduğunu söylerim arkadaşlar. Kosinüs alfa olduğunu, birim çember. Peki L K uzunluğu nedir? Sin alfadır. Burayı da yazdım. Peki arkadaşlar şu uzunluk nedir? Açının tanjantıdır. Tan alfadır arkadaşlar. O zaman karenin bir kenarı tan alfadır. Buraya da tan alfa yazarım. Buraya da tan alfa yazarım. Buraya da tan alfa yazarım arkadaşlar. O zaman hemen bize sorduğu orana dönelim. O K nedir? Kosinüs alfa. Buraya kos alfa yazacağım. L K nedir? Sin alfa. Arada da artı var. O D uzunluğu ise bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar, şurayı sileyim, karıştırmayalım. E, burası ne kadardır arkadaşlar? Şu uzunluk bir birim. Güzel. Bir de burada tan alfa var. O zaman O D de bir artı tan alfadır. Hemen bunlar arkadaşlar kos alfa artı sin alfa bölü bir. Birinci kesir arkadaşlar. Bölme yapacağım ya. E, ikinci kesirim ise bir artı tan alfa yerine sin alfa bölü kos alfa yazalım. Payda eşitliyorum. bir ile çarpıp topluyorum arkadaşlar. O zaman bu kos alfa artı sin alfa bölü kos alfa olur. İkinci kesirim de bu. Evet, ikinci kesri ters çevirip çarpıyorum arkadaşlar. Bu ikinci kesir, bölme yapacağım. Ters çevirip çarpıyorum. Kos alfa bölü sin alfa artı kos alfa geldi. Bunlar sadeleşti arkadaşlar. Sonuç olarak kos alfa bölü bir geldi. Bu da kos alfadır. Yani cevap arkadaşlar ne olur?
Cevap B olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki derste görüşmek üzere. Evet, e, özellikle Ö S Y M arkadaşlar birim çember üzerindeki trigonometrik oranları kullanarak alan sorusu, uzunluk sorusu ya da öncüllü sorular, yani yorum soruları karşınıza çıkacaktır. Bunun iyi kavranma, kavranması sizin için önemlidir arkadaşlar. Trigonometride bu kısımla ilgili yani seviye zor olabilir, orta olabilir ama kesin bir soru var. Onun için bu tür sorulara dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.